Burnum vergi ödüyor mu? Burnum anana girsin. Pik. Tam şaka şaka girmesin. Şaka. 2 gün sonra yardım helikopteri seni buldu ama iyi. Ama tek kişilik yerleri var. Burnumu orada, burnunu orada. Burnumu anana bırakırım. Oynarken Luka Modric'le oynuyor mu? Burnuna vergi ödüyor mu? Lan piç kurusu, bir tane soru soracaksın diyor. 50 tane video döşemiş. Soru döşemiş. PES oynarken Luka Modric'le oynuyor mu? Oynamıyorum, ben sizden öğrendim Luka Modric'e benzedim. Yoksa ben bilmiyordum Luka Modric'e benzediğimi. Burnuna da vergi ödüyor mu? Bu sorunun az önce cevabını söyledim. Ne dedim? Niye değişiyorsun? Soruların yeri değişiyor sürekli. Burnunu geçen bir kızla gördüm. Fena çatır çutur. O kız senin anan. Şaka. Sırt üstü yüzünce köpek balığı zannediyorlar mı reis? Gusül alırken o burun ne kadar su alıyor botun oğlu. Ben bunu nasıl laf sokarım burnum. Köpek balığı yar, o da çok agresif oldu. Soru yazacağını amına koyayım, sonuna soru işareti koysana, neyin bu kadar kastın? En sevdiğin oyun ve tuvalette burnundan utanmıyor mu? Tuvalette niye burnundan utanmıyor? Ben mi yanlış? Tuvalette burnundan utanmıyor mu? Niye bu tuvalette burnumdan utanayım amına koyayım ne soru?
প্রথম বিয়ে করলাম আমি জেলা বর্ধমান, প্রথম বিয়ে করলাম আমি জেলা বর্ধমান, বাসর ঘরে বউ আমার করলো অভিমান, রাগ করে বউ ছাড়লাম আমি আর তো গেলাম না।